İsteyip zaten almadık ve almayacağız. Niye? Miri malı da onun için, devlet malı da onun için, millet malı da onun için. Evet, bu pandemi döneminde milletin krizle, hastalıkla hayatını kaybettiği, işini kaybettiği, sevdiklerini kaybettiği bir dönemde bu sizin siyasi parti olaraktan gördüğünüz Cumhur İttifakı'nın partileri de bizim dışımızda, Millet İttifakı'nın partileri de hazineden aldığı parayı almamayı tercih etmedi. Götürdü TL olarak, hatta yabancı paraya çevirerekten gecelik faiz oranlarına, aylık faiz oranlarının hangisi kuvvetliyse o banka hesaplarına yatırdılar. Bankalar kanununa göre bunun evrakını size sunmam suç olduğu için sunmuyorum. Yoksa korktuğumuz ve çekindiğimiz için değil. Kimin ne kadar para aldığı, kimin faize küfredip de, kimin yabancı paraya küfredip de, kimin doların yükselmesinden, yabancı paranın yükselmesinden medet bekleyip de devletten aldığı parayı faize, gecelik faize, yabancı paraya yatırdığını biz çok iyi biliyoruz. Yapmayan hangi hareket var? Biz varız kardeşim. Allah var, biz varız. Biz olmaya devam edeceğiz. Dün olmayanlar bugün varlar, yarın yok olacaklar. Siyasi partiler çöplüğünün içerisinde yerini alacaklar. 28 yıldan beri biz vardık. Bu dükkan açıktı. Rabbimin izni, lütfu ve keremiyle yarınlarda da bu dükkan açık kalacak. Bugün var olanların yarın var olacaklarından emin değilim yalnız. Biz İş Bankası'nın ortağı değiliz. Biz İş Bankası Yönetim Kurulu'na üye vermiyoruz. Biz İş Bankası'nın yıllık açıkladığı kardan para almıyoruz. Biz hazineden para almıyoruz. Biz ihaleye fesat karıştırmıyoruz, ihale almıyoruz. Bizim arkadaşlarımıza herhangi bir devlet ihalesinden hak etmediği halde bir kuruşluk para verilmemiştir. Bizim arkadaşlarımız da dönüp onların vereceği miri malına, vakıf malına, kul hakkına dönüp bakmamışlardır ve bakmayacaklardır. Evet, biz bununla onur duyuyoruz. Adam gibi izzetiyle, haysiyetiyle, duruşuyla, omurgasıyla, devletin malını yememesiyle övünüyoruz. Siz cilalı, boyalı genel merkezlerinizde övünebilirsiniz. Devletin malını alıp da, devletin malından ihale alıp da, devletin hazinesinden siyasi parti yardımı alıp da bindiğiniz arabalarla caka satabilirsiniz. Genel merkez görevlendirmeleriyle genel merkezden çıktığınız andan başlayaraktan taksi parasından, lokanta parasından, yattığınız otelden, uçak parasından başlayaraktan genel merkeze fatura eden il, ilçe başkanları, MYK üyeleri, divan üyeleri ve genel başkan yardımcıları görmediniz bu zamana kadar. Bundan sonra da görmeyeceksiniz. Cebimizden, çoluğumuzun, çocuğumuzun rızkından, elektrik paramızdan, ekmek paramızdan kısaraktan biz ocaklarımızı tüttürdük. Parti binalarını inanmış 8 asil 8 yedek adamla hayatta tuttuk.
Artı bir fazlasını oluşturalım. Bu ocak tütsün, bu parti tütsün diyerekten yaptık. Arkadaşlarımızdan aldığımız 50 lirayla, 100 lirayla, 500 lirayla bu ilçe teşkilatlarını, il teşkilatlarını ayakta tuttuk ve tutmaya devam edeceğiz. Bizim liralarımız sizin milyonlarınızdan çok daha kıymetlidir. Başkanım, kime söylüyorsun bunları? Herkese söylüyorum. Yarası olan gocunabilir. Kaşıntısı olan kaşıyabilir. Hissesine düşeni almak isteyen birileri var da ona engel olacak değiliz. Kul hakkı yemedik, yemeyeceğiz. Miri malı yemedik, yemeyeceğiz. Devlet bütçesinden para almadık, almayacağız. Muhsin Başkan'ın sağlığında bize de siyasi partiler yasası gereği bir para verilmişti ve ben o kış genel başkanımın yanına, Muhsin Başkan'ın yanına gittiğimde battaniye bürünmüş olarak genel merkezde oturuyordu. Bir soğuk Ankara havasıydı. Dışarıda da kar vardı. Soğuk olur zaten Ankara'nın havası. Biz de gocuğumuzu diyerekten gitmiştik. Genel merkez buz kesiyordu. O yıl biz siyasi partiler yasası gereği milletvekili sayımızdan dolayı destek almıştık. Genel başkan o parayı şehit ailelerine bağışlamıştı. Genel merkezin yakıt parasını da Çeçen Harbi'ndeki Çeçenli militanlara, arkadaşlarımıza, gönüldaşlarımıza, yüreği yüreğimizle atan Çeçen kardeşlerimize göndermişti. Kendisi genel merkezde battaniyeye sarılaraktan başkanlık makamında oturuyordu. İşte onun için Muhsin Başkan'ın oturduğu koltuk Atatürk'ün oturduğu koltuktur. İşte onun için Muhsin Başkan'ın oturduğu koltuk Abdülhamit Han Hazretleri'nin, Sultan Fatih'in, Yavuz'un, Kanuni'nin, Ertuğrul'un, Ertuğrul Gazi'nin, asker arkadaşım gibi konuşmayayım, Osman Gazi'nin, Orhan Gazi'nin, Tuğrul Bey'in, Çağrı Bey'in, Oğuzhan'ın, Mete'nin, dünyaya cihangir olmuş adamların oturduğu koltuktur bizim için. Bu